Start almıyor. 9 numaralı Speed Check koşmaz bu yarışta. Start verildi ve Kocaeli'de 4. koşu başladı. Liderliği orta kulvardan gelen 3 numaralı London Insurance aldı ve farkı 2 boya kadar çıkardı. İçeride 10 numaralı Lady Conqueror ikinciliğe girmeyi başardı. Hemen içinden de 8 numaralı Jack Line atak yaptı. Dışlarına da 4 numaralı Chamli geldi. Fark 2 boy kadar iç kulvara yakın 3 numaralı London Insurance önde, dışarıda ikincilikte 4 numaralı Chamli, yarım boy geride içeride 10 numaralı Lady Conqueror, 4 boy kadar geride 8 numaralı Jack Line. Onun 4 boy gerisinde 6 numaralı Anadolu Destanı, yarım boy kadar geride dışarıda 7 numaralı Touch of Color. 1 boy geride içeride 1 numaralı Brave Horse var. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Desert Fire, 1 boy geride 5 numaralı Plus Ultra sırasıyla 1200 metre start yerine yaklaşılıyor. 3 numaralı London Insurance yine önde, 1,5 boy kadar geride dışarıda 4 numaralı Çamlı, ikincilikte yarım boy geride içeride 10 numaralı Lady Conqueror, 5 boy kadar geride iç kulvarda 8 numaralı Jackline, yarım boy geride orta kulvarda 6 numaralı Anadolu Destanı, 2 boy geride içeride 7 numaralı Touch of Color, onun 2 boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Brave Horse, onun 1 boy kadar gerisinde şimdi 2 numaralı Desert Fire var, 2,5 boy kadar geride de 5 numaralı Plus Ultra sırasıyla son 800 metreye yaklaşılıyor. 4 numaralı Çamli temposunu artırdı. Şimdi farkı 2,5-3 boya kadar çıkardı. İkinciliğe de dışarıdan gelen 10 numaralı Lady Conqueror girdi. 2,5 boya kadar girdi. İç kulvarda 3 numaralı London Insurance dışında 6 numaralı Anadolu Destanı dışında 2 numaralı Desert Fire, daha sonra 7 numaralı Touch of Color sırasıyla son viraj dönülmek üzere. 4 numaralı Çamli 2,5 boy kadar önde içeride 10 numaralı Lady Conqueror ikincilikte 3 boy geride 2 numaralı Desert Fire yarım boy kadar geride 6 numaralı Anadolu Destanı dışında 7 numaralı Touch of Color sırasıyla son 400 metreye de 4 numaralı Çamli önde girdi. Farklar biraz azaldı. Orta kulvardan 10 numaralı Lady Conqueror, dışarıdan da 7 numaralı Touch of Color, içlerinden 1 numaralı Brave Horse gelmeye çalışıyor. Dışarıdan gelen 7 numaralı Touch of Color liderliği aldı gibi farkı da açmaya başladı. Fark 3 boya kadar çıktı. Son 100 metreye gelirken fark 5 boya kadar. Farkı daha da açıyor 7 numaralı Touch of Color ve 4. koşu 7 numaralı Touch of Color kazanıyor. 1 numaralı Brave Horse ikinci, 4 numaralı Çamli üçüncü, 2 numaralı Desert Fire dördüncü, 10 numaralı Lady Conqueror da 5. oldu. 7 numaralı Touch of Color Onur Yıldız'la 4. koşuyu kazandı.